Bugün YouTuber Life'ın Part 2 ile karşınızdayım.
Arkadaşlar. Evet. Oo.
Tam kaldığım yerden devam ediyorum gördüğünüz gibi. Oy video 832 izlenme.
İkimiz de.
Bak benim yeni video bayağı izlendi. Oy 14 olumlu 2 olumsuz. Güzel.
Devam edelim. O zaman yapmamıza. Bu neymiş?
Oy video bini geçti arkadaşlar.
Maksimum ampul arttı. Yeni kart. Aa. İyi.
Şöyle yükselttik arkadaşlar, güzel.
Ben bir yeni tarif bakacağım. Yeni tarif oluştur.
O XP de geldi.
Şimdi et severler, sebze severler.
Güzel. Annemiz geldi. Niye kızıyorsun? Allah'ım ders çalışacağız yine. Şöyle biz biraz uyuyalım arkadaşlar.
Mantarla soğan olsun.
Bakalım. Sen biraz bir ders çalıştım sana.
Tamam. Şimdi yeni video yapalım.
Şöyle bir şunu alalım arkadaşlar.
Mantar soğan. Video türü, ipuçları, karıştırma kapı, annenin mikrodalgası.
50 zibilyon saat sonra. Ödev.
Videoyu başla. Çözdük ya.
Hop geldik arkadaşlar, hemen yeni video. Dur yükle demeyelim de şöyle.
Bundan sonra ben ders çalışacağım. O anne. Evet merhaba. Hepinize merhaba. Yemek yapmaya bekleme duruşu.
Biz alışverişe gidelim arkadaşlar. Bir şeyler alacağım.
Konuşun bir yorum yap.
Ne alabilirim ki? Burada hep böyle aynı şeyi mi çekeceğiz? Hep bu.
Kanka tarif yapman gerek.
Tarifi nasıl yapıyoruz? Dur. Aha buldum.
Öyle yapılmıyor tarif ya, çık. Bak şurayı, hayır. Orayı değil. Ha, tarif oluştur.
Ben et severler yapacağım. Biz etçiyiz. Ailecek kökten geldim.
Böyle yapacağım. Yumuşak odaklanmak kesin olacak, bir de bunu koy.
Oy 3 yıldız.
Tamam, tam oldu.
Seninki kaçtı? Benimki 3 yıldız. Tarifimin ismi.
4 yıldız oldu.
Ben Nightboy'u çek.
Random yapman gerek, random. Tamam. Uuu 13 rekor. Yayınla hemen.
Bilgi 69. Benimki yayınlandı mı şu? Ha.
Anne yapma, sen yapma be anne bari ya.
Bu mu yeni gelen? Aha bu. Son.
Aynen.
Aa dur, tarif açıklama yapacağım bu sefer. Bak bende ne var.
Çalış sonuna geldi.
Hop hop.
Aa, ben önce bir ders çalışayım.
Birazcık uykusu var arkadaşlar karakterin.
Evet, kaç abonem var? Oha! Kayra arkadaşlar benim 3 katım. Abone 162, izlenme 2000 benim.
O benden biraz önce açtı ama bir dakika. Bir dakika fark ediyormuş.
Şöyle. Ay başlık koymadım arkadaşlar, neyse. Esas merhaba diyelim yine. İki tane dörtlük seçeceğim. Geriye bana bir kalsın. Hatta dur, birini 5 seçeceğim gelirse. Alayıcı seçelim biz. Çok iyi gelmedi.
Aa, yorumlara bakalım. Bu ne tanıt? Yok tanıt.
Biz profesyonel diyelim. Ne? Biraz kötü oldu. Hatta bayağı.
Ne oldu ki?
Benim bu video 1200 oldu. İşte.
O anne.
Oy.
Oha. Yine beni geçti bile. Daha rekor olmadan.
Bu video bayağı tuttu. Bu videonun bence bir 1502 falan.
Eve ben bir bakayım ya. Ev. Neyse büyükmüş lan.
Ben yine bir tarif oluşturacağım.
Ben bu Biflo'yu gitti bence. Ben bu Biflo'yu bir daha yapacağım. Karıştırma kapı ve annenin mikrodalgası. Hadi bakalım.
Ben yine yeni bir tarif yaptım.
Herkese merhaba diyerek başlayalım.
Ay pardon arkadaşlar. Hemen şunu da çekeyim.
Ya bir malzeme almışsın. Alaycıyım. Alaycı mı öyle bir şey.
Ha, şöyle videoyu hızlıca ben çekeyim. Başlık da koymakla uğraşmayayım. Videonun başlayalı ne kadar oldu ki biz? Bir bakalım. Aa, 0 7.
Olmadı. Tuğke Hanım Kayra'ya bakıyordum o sırada biraz.
Ay 5'liyi seçseydim her türlü iki kalır. Kaç dakika oldu ya?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Dur ben yine bakacağım.
Bu video kötü oldu arkadaşlar ya.
Videoyu çekmem lazım.
Bu video bayağı kötü oldu. İyi ama yani çok iyi oldu.
Bakayım, o daha 5 dakika var arkadaşlar şöyle. Şu video yayınlansın, tarif açıklaması olan gıdık gıdık.
Senin 5'se benim de az.
Oy video bayağı iyi oldu.
Şu mikrodalgayı. Ha, malzemeler satın al.
Evet arkadaşlar. Şimdi ay iki kötü ama.
Ha. Ne var lan arkadaşlar? Ben bir çalışacağım arkadaşlar.
Dur
Para lazım.
Burak, ben bu videoyu nasıl devam ettireyim?
Düzenleme.
Ha, koy.
Koyun. Oh, abi mükemmel.
Niye ki?
Çok iyi yaptın. Yani çok iyi denk geldi, bana gelmedi öyle. Aa hayır öyle yapmayın.
Ben niye onları oraya götürüyorum?
Çok odaklanma koydun mu?
O 25 puan 80 ilgi yapmış.
Sana bir şey vereceğim, ipucu vereceğim. Ha, yorumlara bakalım. Bu güzel olabilir. Temiz telefonu mikrodalgası kullanman.
Lan sen abone de beni geçmişsin ki izlenmeleri az kalmış yani.
Benim tarifim bir yıldız fazla olduğu için herhalde annem. Uyu hemen. Uyu sonra yemek ye. Kayra'ya benziyor işte arkadaşlar. Kayra'nın tıpı tıpı sadece de bir tık daha benziyor. Okumaya devam et. 15 para.
Ya bu ne ya? Olmuyor ki, alışverişe gidemiyoruz. Ha, bir yandan video yayınlanıyor bu.
O yüklenince oluyor.
Senin haberin zaten hile gibi.
Hile değil. Ya hile açtım ben. Ben vallahi kaçtım ya.
Arkadaşlar video yayınlanana kadar da hiçbir şey yapamam. Uykum geldi işte. Uyumuyor da. Hadi be video. Şu görevi yapmam lazım benim için. Of, 3 olumsuz ya. Bana ne diyor ki şu idea yeni gelmiş bana bak şimdi. Hiçbir şey yok. Oy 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 uyku var. Biraz daha acıkmışım, uyuyayım. Görevi seçtim bilmiyorum. Salladım arkadaşlar da videoya bak. Dın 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 dın. Fena izledim. Biz bir yemek yiyelim arkadaşlar.
Ha, buradan alınıyor, anladım. O zaman bizim acil çaylak bıçağı almak. Hazırlık, pişirme, aşı hepsi burada.
28 de var.
Aldım. Son bir tane daha şu soğandan yapalım. Soğanlı artıştı çünkü.
Tamam bakıyorum. Mesela.
Karıştırma kabı ve annenin... <laughs> Anne bir burada çalıyorum, bir sorun var mı? Yok yavrum.
Tamam yemeğimizi.
İyi gidiyoruz ya.
Bir de bir ders çalışalım arkadaşlar.
Ben de şimdi çalışacağım. Yoksa annem bilgisayarıma el koyabilir. Öyle bir şey var mı bilmiyorum.
<laughs> Var. Şey, ben de bilmiyorum da. Kebapçı Faruk.
Geldi annem, sarıl bana ne olur.
Geldi mi? Bağrımıza bas.
Lan. Yok lan, annem değilmiş. Kanka video bence bu kadar mükemmel olabilir bir video.
Oy video 5 yıldız az kalmıştı ha. 4 yıldız.
Bak kanka şimdi bak bunu da görüyor musun? Bunlar tam olunca bak video güzel oluyor mesela. Şimdi bak bu yok ya.
Hı?
Aa, olmuyormuş. Bak. Aa oluyor oluyor bak. Bak şimdi bak sıfır ya. Bak bunu tamamlayınca bak bunu koyuyorum.
Hı?
Bak yükseliyor. Bunu yükselince video daha iyi oluyor.
Hı.
Ha, onlara bak.
Evet.
Karıştırma, kaynattırma.
Oha bak 14. En pahalı.
Ben bırak, ben açlık kırıyorum. Beni bilmiyorum ama şuradaki açalım. Beni fazla.
Burada 9 tane.
Anne ders ders ha.
İşte.